Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Rraena. Bugün yılan oyunu oynuyoruz. Rank kısmındaki birinci sırayı almak birinci hedefimiz. Bakalım bu sıraya gelebilecek miyiz? Hep birlikte görelim. Hadi başlayalım. Küçük bir yılanken başladı hikayemiz. Kovalamacanın ardından büyük yemi sonunda yuttum. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Kaçamazsın. Haydi. Alamıyoruz bunu. Evet. Bizden büyük. Bunu alabiliyor muyuz? Ver bana onu. Aha, biri yedi onu. Sağ ol koçum. Hala yiyemiyoruz. Ver bana onu. Ver onu bana. Ver ula onu bana. Seni yiyeceğim. Seni yiyeceğim. Ve ben onu yedim. O onu yedi. Bu bunu yedi. Kıskaç saldırısına döndü. Ve herkes birbirini yedi. Ne kadar güzel ya. Hepsi aç gelmiş. Şu kaynanalarınızı doyurun da gelin. Aç bırakıyorsunuz, gelip bizi yiyorlar. otuz altıncı sıraya düştük. Çıktık. Güzel. Birinci sıraya yaklaştık. Devam ki. Gel buraya. Oğlum gel buraya. Kara kaçak. Oho, altmış beş, altmış sekiz. Devam. Aha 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 aha. Mangıllar. Ver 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 ver. Hepsini ver. Hepsini ver. Aç gözlüyüm. Aç gözlüyüm. Ver bana. Ver bana. Kimse yok. Hepsi benim. Hepsi benim. Hepsi benim. Bana ne? Amanın amanın amanın. Zengin oldum. Zengin oldum. Zengin oldum.
Aman tanrım dedim. Bu nasıl bir büyük bir yılan? Gel buraya oğlum. Yedim seni, bitirdim seni. Ver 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 ver. Hepsini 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 hepsini. Hepsini. Hepsini ver, hepsini ver. Güzel az kaldı. Bekle bekle bekle. Zenginim. Zenginim. Devam. Devam. Evet. <laughs> Büyük yemek. İşte bu. <laughs> Gel buraya. Gel buraya. Seni yiyeceğim. Bir ısırık. Bir ısırık daha. üç yüz kırk bir. Güzel. Böyle olmaz. Bize daha büyük yemek lazım. Gel buraya. Anam, anam gittim. Beni yedi. Yedik. Yem olduk. otuz altıncı sıradan otuz beşe mi çıktık? Aman ne kadar güzel, ne kadar güzel. Bu sefer kaybetmeyeceğim. O birinci sırayı istiyorum. Adam kellemi bıraktı gitti ya. Gel şimdi, siz bana artistlik atıyordunuz ha. Gel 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 gel. Gel, nereye kaçıyorsun, gel.
Gel gel. Siz bana artistlik taslıyordunuz ha. Görürsünüz siz. Hadi bakalım. Ver bakayım bana şu yemeği yemek olarak kendini. Gene yedi bizi ya. Çıldıracağım. İşte bu, işte bu. Gel buraya. Hep beni yedin. Şimdi sıra bende. Karnımı seninle doyuracağım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Bize destek olmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayalım. Videolardan haberdar olmak için, daha fazlası için bildirim butonunu açarsanız anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki oyunda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.